Kamyoon mobil uygulaması nedir? Kamyoon, Türkiye'deki kamyoncu ve tırcı esnafı için tasarlanmış bir mobil uygulamadır. Kamyoon sayesinde yük bulma, yol maliyeti hesaplama, kamyon garajı veya lojistik üslerin yük araç dengesini görme, U E T D S yük bildirimlerini rakipsiz kolaylıkta yapma, ücretsiz ve reklamsız e-arşiv fatura kesme, güvenli sürücü kartınıza tanımlı bilgi ve belgeleri Q R kod aracılığıyla güvenilir bir şekilde paylaşma gibi birçok işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca yetki belgesi, yakıt ve lastik indirimleri, hibe ve destek takibi, ücretsiz hukuk danışmanlığı gibi ek avantajlardan da yararlanabilirsiniz. Bu platform, kamyon ve tır sürücülerinin işlerini kolaylaştırmak ve onlara fırsatlar sunmak için tasarlanmıştır. Bu video serisinde sizlere kamyonun nasıl kullanılacağını anlatacağız.